Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben LPS Karamel TV'den Kestane. Bugün sizinle birlikte verdiğiniz challenge'ları yapıyorum. Biliyorum çok uzun zamandır bekliyordunuz ve ben de bayağı bir zamandır atmıyordum. Ama artık çekiyorum ve bunu da atacağım. Her neyse arkadaşlar, hemen challenge'larımızla başlayalım. İlk challenge'ımız camdan birine bağır ve Dağıstan Tuğral söylemiş. Şimdi camdan birine bağıracağız. Arkadaşlar şu anda camdayım. Çok yüksek gördüğünüz gibi. Şurada bir amca var gerçi, ona bağırabiliriz. Amca! <laughs> Arkadaşlar bağırdığım gibi içeri kaçtım. Çünkü amca direkt yukarı baktı. Ben de hemen kamerayı kapatmak zorunda kaldım. <laughs> Çok saçma oldu. Arkadaşlar böyle challenge'lar yazmayın. Koskoca LPS Karamel TV rezil oluyor burada. En sevmediğin minişini çöpe at ve geri alma. En sevmediğim minişim aslında Brownie. Ama orijinal olduğu için bunu atamayız. En sevmediğim bu saçma eski miniş olup olmadığından emin olmadığım ve kafası kopabilen saçma bir eski miniş. Kafası bile yaylanmıyor. Kurbanımız sensin. Evet arkadaşlar. Attım. Görüşürüz Gaga. Arkadaşlar ben o minişi büyük ihtimalle geri alırım ama almaya da bilirim. Çünkü hiç sevmiyordum. Brownie atsaydım alırdım. Çünkü bu böyle orijinal miniş. Ama o orijinal olup olmadığından emin olmadığım saçma bir miniş. Neyse. Üçüncü challenge'ımız minişini dondur. Hangi minişimi donduracağımı aslında belirledim. Sevdiğim bir minişi donduracağım. Mandalina. Mandalina'yı donduracağım arkadaşlar. Bu minişi seviyorum ama ben yine de bunu donduracağım. Neden? Çok acı çekeceksin mandalina. <laughs> Hadi mandalinayı donduralım. Hadi mandalina gel. Arkadaşlar bu bardakta donduracağız minişimizi. Şu anda mutfakta tezgahın üstündeyiz. Hatta annem bile yanımda. <laughs> Şimdi bu bardağı dolduralım. Şurada. Annem buzdolabını şey yapıyor. O yüzden challenge videosunu birazcık zor çekiyorum. Hadi dol artık. Bu kadar yeter herhalde. Aynen yeter. Daha bayağı bir doldurdum. Kapatalım. Şimdi seni içine atıyorum mandalina.
Ayakta duruyor. Şimdi seni koyacağım. Evet arkadaşlar, buzlukta minişimiz. Evet arkadaşlar, minişimiz buzlukta. Diğer challenge'ımız istediğin bir minişi ip ile balkondan aşağı sarkıt. Hangisini sarkıtsam? Sahte miniş mi sarkıtsam? Aynen arkadaşlar, sahte miniş sarkıtacağım. Bu da sevmediğim diğer bir miniş. Üzüm. Bunu sarkıtacağım. İpini hazırlamıştım. Minişimiz hazır. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. İyi, sarkıtıyorum. Yalnız çocuk bakıyor. Yeter mi bu kadar arkadaşlar? Aynen, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu arada bu sarkıtma isteğini <laughs> Renkli Minişler TV istemiş. Zillere basıp kaç. Arkadaşlar açıkçası bunu yapamam. Çünkü bizim buradaki insanlar hafiften sinirli. Yani o yüzden bunu yapamayacağım ve zaten üstümde de pijama olduğu için Allah. Üstümde de pijama olduğu için yapamıyorum. Yani yine de bu yorumu yazdığın için sana çok teşekkür ederim. Minişlerinden üst üste kule yap bir diğer challenge'ımız. O nasıl oluyordu? He. Hatırladım. Hadi o zaman başlayalım. Böyle mi yapılıyor? Harika bir miniş kulesi olacaktı. Ama yıkıldı. Bu bütün minişlerden bir kule yapmaya çalışacağım. Aynı arkadaşın diğer challenge'ı un ye. Neden? Unumuzu almaya gidelim. Arkadaşlar unumuz burada ve şimdi bunu yiyorum. Ağzım hamur oldu. <laughs> Arkadaşlar gerçekten un yemek çok zordu. Ağzımda hamur oldu. Ağzımı filan çalkaladım. Etrafı temizledim, geldim. Arkadaşlar LPS Papi TV demiş ki bir minişini camdan aşağıya at. Ama biz camdan atmayacağız, balkondan atacağız. Çünkü hiç camdan atmakla uğraşamam. Zaten balkonda çektiğimiz için her neyse. Karamel atacağım. Evet arkadaşlar. Korkuyorum ya, bir şey olur mu acaba? Karamel atmaktan vazgeçtim. Kahveyi atacağım. <laughs> Hemen almamız lazım. Biri alacak. <laughs> Neredesin kahve? Sağ ol canım. Arkadaşlar Mert'le Berk bulmuşlar. Ben biri alır demiştim. Arkadaşlar neyse ki hiçbir şey olmamış. Normal bir miniş. En sevdiğim minişini <laughs> dışarıda bir yerde sakla. Yarın onu almaya git. İstemiyorum, istemiyorum. Ya biri alırsa? Neyse saklayalım. Şimdi karameli saklayamam. Aşağı attığımız minişi yani kahveyi saklayacağız. Dolaba saklayacağız. Şuraya saklayalım. <laughs> Sakladık, gidiyoruz. Yani sakladım arkadaşlar. İnşallah dayım bana bir sürpriz yapıp o minişe atmaz. Uf. Bu arada arkadaşlar bugün ertesi gün oldu.
Burada Mert'le Berk var.
Anne kedi var. Ve bugün birazcık güneşli hava. Şimdi o bıraktığımız minişi alacağız. Şimdi alalım. Nereye bıraktığımızı hatırlıyoruz tabii ki de, o kadar unutkan değiliz. Burada. Bir de eski miniş ya arkadaşlar, o yüzden çok önemsiyorum. Bir eski miniş daha kurtulmuş oldu. Evet. Minişimiz kurtuldu arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz. Bu arada arkadaşlar bir diğer challenge'ımıza geçmeden önce donan minişimizi göstereceğim. Açıkçası tezgahta gösterelim. Şimdi alalım minişimizi. Oo, donmuş. Aldım. Nasıl hissediyorsun Lady? Garip. Şimdi Lady'yi eritmemiz lazım. Çünkü ben bunun işimi çok seviyordum. <laughs> Heykel gibi oldu. Müzedeyim. Dalga geçme. Sana yardım edeceğim dostum. Yağ bıçağıyla. Oldu lan. Olur musun artık? Ne bulmuşsun sen ya? Minişimi ele geçirdi. Akıyor, akıyor. Zeka akıyor. Sanki minişi paketinden çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, buz olmuş minişimiz gördüğünüz gibi. Bir de sevdiğim minişimi yaptım ya. Halimden anlayın yani. Beyni donmuş minişin, kafası dönmüyor. Hala dönmüyor.
Bu erimesi mi lazım acaba ya? Evet arkadaşlar, minişimizi eski haline getirmeyi başardık. Açıkçası arkadaşlar minişimizi dondurunca bozulacak diye çok korktum. Boynunda bir hasar oluşmuştu. Buzlarını kırdım ve düzeldi. Yani artık normal bir miniş olarak hayatına devam ediyor. Pek de normal gözükmüyor aslında. Bir şey olmuştur diye korkuyorum. Seni yerine alalım Lady. Değerimi bilin. Çok az kaldı challenge'lar. 2 tane kaldı. ML pen varsa gösterir misin ve Bottle Flip yap. İlk olarak Bottle Flip yapamıyorum. O yüzden onu sona saklıyorum. Şimdi MLP'lerimi göstereceğim. Bu arada 9 tane ponim var. 10 da olabilir. İlk olarak sahte ve eski ponilerden biri Sweet Sugar. Sugar Sweet. Orijinallerden Diamond Mint sulu pony. Sea Swirl Yunus ponisi, yani deniz ponisi. Blossom Ford koca kanatlı ve çiçek sevimi işaretli ve okutabildiğiniz bir pony. Rainbow Dash şöyle değişik bir Fluttershy. Pinkie Pie ve Sweetie Belle. Gördüğünüz gibi çok az ponim var. Zaten ponilerim çok olsaydı MLPS kanalı olurdum. Ve son olarak Bottle Flip. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi deniyorum. Bir daha. Olmuştu. Ve bir daha deniyorum. Olmuştu. Yerde mi denemeliyiz acaba? O zaman bir daha. Olmadı. Hadi artık. Oldu. Olur musun? <gasps> Oldu. Yaşasın. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok çılgın bir video oldu bence. Un yemek ve bottle flip yapmak. Aslında video dışında da bayağı uğraştım ve yapmaya başladığım zaman videoda yaptım ve hiç yapmamışım gibi yaşasın yaptım. Yani itiraflarda bulunuyorum. Ama o denemem gerçekti. Her neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İstek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.